Herkese merhaba, herkese kolay gelsin. İçinde birçok kazanımı test eden çok güzel bir geometri sorusu, beşgen sorusu. Hemen çözümüne geçelim. Bir düzgün beşgenin bir dış açısının üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki olduğunu ve iç açısının da yüz sekiz derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın, bir düzgün beşgende köşeden karşı kenara indirilen dikme, yani A K şeklin simetri merkezi olacaktır. Bunu göremeyen arkadaşlarım A D ve A C'yi birleştirip açıları yazarak bunu görebilir. Hatta D K ile K C de birbirine eşit diyebiliriz. Şimdi burası açıortay olacaksa ve iç açısı yüz sekiz derece ise şuralara elli dört elli dört yazabiliriz. A E B ikizkenar üçgen olduğu için e, tepe açısı yüz sekiz derece ise şuralara otuz altı, şuralara on sekiz, on sekiz de biz koyabiliriz. Şimdi bakın, A E B bir ikizkenar üçgense, A L bir açıortaysa şuraya doksan dereceyi koyabilirim ve E L ile L B'nin uzunlukları da birbirine eşittir diyebilirim. Açıortay ikizkenar üçgende aynı zamanda yükseklik ve kenarortay. Şimdi bakın arkadaşlar, bu F ve B'nin orta noktasının K olduğunu kabul edelim ve K noktası F B'nin tam orta noktası olsun. Yani şunu söylüyorum. F K ile K B birbirine eşit olarak seçmiş olalım. Şimdi L ve K'yı birleştirdiğimiz zaman E B F üçgeninde L K orta taban olmuştur. Yani E F ile L K birbirine paralel olmak zorundadır. Dolayısıyla açı on sekiz derece ise şu K L B açısı da on sekiz derece olmalıdır. Bakın, iki iç açının toplamından şuraya elli dört derece yazabiliriz. Şimdi üstüne nokta koyduğum üçgene dikkatle bakıyoruz. A L K üçgeni bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Açıları elli dört elli dört. Soruda A L altı olarak verildiği için ben de L K'ya altı yazabilirim. Bakın, L K orta taban demiştik. O zaman E F L K'nın iki katı olacaktır. Dolayısıyla cevap on iki olacaktır. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.